Allah'ın cehennemi var mı diye sorduğumuzda herhalde hiçbir Müslüman yok cehennem diyecek değildir. Herkes var diyor. Ama Ömer radıyallahu anh da cehennem var diyordu. Sonra da haramlardan bir milimetre bile ona yaklaşan olsa ödü patlıyordu. Çünkü uçak standartlarında tedbirli bir müslümanlık ve endişeli bir ahiret hayatı ile yaşıyordu. Şimdi biz hem Ömer'in Allah ondan razı olsun e, iman ettiği gibi cehenneme, sırata iman ettiğimizi söylüyoruz hem de faiz ne zaman fırsat olarak önümüze çıksa onu almakta ve vermekte sakınca bulmayabiliyoruz. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, uçakla yolculuk yapanların muhakkak dikkatini çeken uçak içindeki bir uygulama var. Hostesler yolculara ait kurallarda sıfır tavizde iş yapıyorlar. Yolcuya göre hiç önemi olmayan, can güvenliğine hiç etkisi olmayan bir şeyi onlar yolcuya göre söylüyorum abartıyorlar mesela geliyorlar lütfen camınızı açın inişe geçtik diyorlar. Ya cam dediğin böyle küçük bir e, pencerecik bir şey üstünde bir perdesi var bunu açın açıyorsun yukarıda 2-3 santim kal. tam aç. O gidince biraz aşağı çekene geliyor uyarıyor camınızı açmadınız diyor zannediyorsun ki sen o camı açmasan bu uçak aşağı inmez düşer. Geliyor, affedersiniz koltuğunuzu dik tutar mısınız diyor. Bir santim, iki santim koltuğu yatırmışsın. Geliyor, kemeriniz var mı bir daha bakayım diyor. Ya taktım, bakayım diyor. Geliyor, şu çantayı bana verin, üst koltukların üstüne koyacağım diyor. Yani 250 gramlık bir çanta uçak ondan mı düşecek? Motorlarını mı etkileyecek? Bunu soramıyorsun. Çok titizler, çok tavizsizler. Hatta tanıdıklarımdan o yüzden uçak yolculuğu yapmak istemeyenler de var. Arabasını atlayıp gidiyorlar. Normalde normal bir uçak personeli olmayan birisinin gereksiz bulduğu ama <laughs> uçaktaki görevlilere göre hiçbir şekilde taviz verilmemesi gereken kurallar bunlar. Uçağa binerken hani metal sokmuyorlar vesaire gibi pek çok tutumlarını zaten konuşmuyorum. Biz bir soru sormak istiyoruz. Uçaktaki bu titizlik neden böyle? Çünkü uçak yüzde yüz yerden ayağının kesildiği, hava boşluğunda yaptığın bir yolculuğu yansıtıyor. Derler ki, havacılığın kuralları kanla öğrenilmiştir. Yani çok insan öldü, bu insan ölümlerini en asgariye sıfıra indirebilmek için insanoğlu kurallar keşfetmiş. Bu kurallara uyulmasını istiyor. Otobüsle yolculuk yapanlar da görür ki otobüste de belli kurallar var. E, otobüse de kemer koyuyorlar, ön koltuğa kemer koyuyor. Ama e, kemer bağlamayan birisine o zaman in otobüsten demiyorlar. Şu anda demiyorlar. Uçakta kemer bağlamadı mı birisi? Uyarıyorlar. Ee, personel sorumlusu geliyor, o uyarıyor. Erkek personel çağırıyorlar. Lütfen tak tak derken güvenlik çağırıyorlar. Havaalanı polisi geliyor. Ya takarsınız diyor ya da inersiniz diyor. Adamı suçlu olarak indirip götürüyorlar. Yani bir kişi kemer takmasa ne olur? 250 kişilik uçak. Yani o sallanınca uçak düşecek hali yok. Düşse bile o diyelim kafasını çarpacak türbülansa girdiğinde onun kafası sağa sola çarpacak. E, bu bir anlayıştan kaynaklanıyor. Nedir bu anlayış? Uçak yolculuğunda taviz yok. Kurallara yüzde yüz uyulması lazım. Aksi takdirde uçak yolculuğu tehlikeli bir uygulama olduğu için bir insanın da olsa canı tehlikeye girer diye düşünülüyor, korkuluyor. Artısını, eksisini, güzeldi, değildi değerlendirmesini yapmak için bunu örneklendirmedim kardeşlerim. Özellikle uçakta ölüm riski çok yüksek oranda ciddiye alındığı için kurallar da çok yüksek oranda tavizsiz uygulanıyor dedim. Buradan <laughs> Müslümanlık hayatımıza gelmek istiyorum değerli kardeşlerim. Bir Müslüman Allah'ın cehennem, mahşer, sırat, hesap, mizan tehditlerini ne kadar ciddiye alırsa o kadar Kur'an'a sarılır, o kadar ibadet yapar, o kadar haramlardan, faizden, zinadan, kumardan uzak durur. Bir insan hem Hz. Ömer gibi iman ettiğini düşünecek, söyleyecek, iddia edecek, hem de Ebu Cehil gibi günah işleyecek. Bu çelişki. Nasıl uçakta ölüm riski otobüse göre, ...tirene göre, taksiye göre, çok daha yüksek olduğu için çok yüksek kurallar alınıyor. Böylece de en az kaza uçakta oluyor. Çok güçlü tedbirler alındığı için. İnsanlar taksiyle yolculuk yaparken, kendi taksileriyle yolculuk yaparken kuralları basite aldıklarından gelip kaza ile burun buruna yaşıyorlar. Taksilerde, özel araçlarda ölenlerin, sakat kalanların oranıyla uçaklarda ölenler ve sakat kalanların oranı arasında ölçülemeyecek kadar fark var. Neden? Çünkü uçaktaki ölüm riskine, türbülansta koltuktan düşme tehlikesine herkes yüzde yüz inanıyor. Yüzde yüz inandıkları şeyden de güvende oluyorlar. Tehlikeye karşı güvende oluyorlar. Değerli kardeşlerim, iddia etmek kolay. Büyük konuşmak da kolay. Ama ciddi iş yapmak kolay değil. İşte bu örneği düşündüğümüzde Allah'ın cehennemi var mı diye sorduğumuzda herhalde hiçbir Müslüman yok cehennem diyecek değildir herkes var diyor ama Ömer radıyallahu anh da cehennem var diyordu sonra da haramlardan bir milimetre bile ona yaklaşan olsa ödüp atlıyordu çünkü uçak standartlarında tedbirli bir müslümanlık ve endişeli bir ahiret hayatı ile yaşıyordu şimdi biz hem Ömer'in, Allah ondan razı olsun, e, iman ettiği gibi cehenneme, sırata iman ettiğimizi söylüyoruz. Hem de faiz ne zaman fırsat olarak önümüze çıksa onu almakta ve vermekte sakınca bulmayabiliyoruz. Ben şöyle bir çapraz soru sormak istiyorum kardeşlerim kabul edin ki bugünkü hayatımızda Ömer bin Hattab radıyallahu anh ve onun gibi sahabilerden insanlar var. Ve onun da kiralanabilecek iş yerleri, dükkanları var. Bir bankacı, faizci bankacı Ömer'e gelip sizin dükkanınızı kiralamak istiyorum yüksek kira vereceğim ve her ay banka hesabında hazır bekleyecek paran diye kiralama teklifinde bulunabilir miydi? Kira verirdi Ömer vermezdi onu demiyorum. Ömer'le böyle bir şey konuşulabilir miydi? Allah ondan razı olsun. Ömer hemen Müslümanlığından şüphe ederdi. Ben Müslümanlığımdan mı koptum ki bu adam cesaret edip bana faizci bir kuruma bankaya kiraya verebilir misin yerini diye sordu. Bu soru bile Ömer'i delirtirdi herhalde. Ama şimdi adına hacı denen, mangalda kül bırakmayan vesaire özellikleri bulunan Müslümanlar olarak dükkanımızı bankaya kiraya verebiliyoruz. Çocuklarımızın düğününde daha önce iddia ettiğimiz manevi kimliğimize ait değerlerden tavizler verebiliyoruz ibadetlerimizi aksatabiliyoruz haccımızı yani görsel şov görüntülü bir ibadete dönüştürebiliyoruz bütün bunların nedeninde Allah'ın cehennemini ciddiye almamak var kardeşlerim anlıyorum bu söz çok ağır sen bunu nasıl söylersin? Diyesi geliyor pek çok dinleyenin. Bunu anlıyorum. Başka nasıl yorumlayacağız bunu? Başka bir alternatif cevabı var mı bunun? Bir Müslüman cehennem korkusunu bir an nasıl unutabilir? Cennette Allah'ın dostlarıyla beraber olmak, Allah'ın cemalini görmek lezzetini nasıl bir an zihninden öteleyebilir. Bunlar imanımızın daha güçlü olması gerektiğini, 24 saat her dakika aktif bir imanla bu fitnelere karşı ayakta durmamız gerektiğini bize anlatıyor kardeşlerim. Ne yazık ki fitneler bizi et kemik olacak şekilde kuşatmış bulunuyor bu kuşatma altında da yaşadığımız Müslümanlıktan tavizler verirken yani herhangi bir endişe etmiyoruz. İleride tövbe etmeyi hayal ediyoruz. Yani e, bu kadarı olabiliyor canım sıkıştırmaya gerek yok gibi düşünüyoruz. Cahilce hareketler ediyoruz. Mesela kul hakkından çekinmiyoruz ki kul hakkı deyince en büyük kul hakkı belki de eşlerin birbirlerine karşı haklarıdır. Çünkü en çok onlar bir arada durup insanca işler yapıyorlar, birbirlerinin hakkına tecavüz ediyor olabilirler. En büyük kul haklarından birisi anne baba ve çocuklara ait haklardır. Komşulara karşı haklardır iş ortaklarına karşı haklardır. İş verene işçiye karşı haklardır. Camide namaz kıldığımız cemaate ait haklardır. Yani bir sosyal medya imtihanı ile karşılaştık. Oradaki bir fotoğrafımın, oradaki bir cümlemin kıyamet günü karşıma çıkıp çıkmayacağı ile ilgili endişem ve titizliğimdir. Yani bu yaşadığımız çağda bizim ashab-ı kiram olsaydı eğer uykularını kaçıracak pek çok mesele bizim gözümüzde küçük kalıyor seviyesi düşük duruyor neden yani ashab-ı kiramın tehdit edildiği cehennem bizim tehdit edildiğimiz cehennemden çok daha farklı bir cehennem mi yoksa aynı cehennemle mi tehdit edildiler onlar da sırat köprüsüne karşı uyarıldılar bizde Sırat Köprüsü'ne karşı uyarıldık. Yani bugün bizim bu konuda verebileceğimiz tek cevap kardeşlerim ne yazık ki ciddiye almıyoruz. Yani bir ayet okunuyor. Bu ayette Allah'ın azabından söz ediliyor. Cehennemden söz ediliyor. Allah'ın murakabesinden, kullarını denetlediğinden söz ediliyor. Öbür ayette cennetin güzelliklerinden bahsediliyor biz ise bunları haber bültenleri ni izler gibi izliyoruz diyeceğim de haber bültenlerinden bir kelime bile kaçırmıyoruz ki mesela haber bültenlerini izliyoruz e, moralimiz kırılıyor şurada şu oldu işte döviz yükseldi pahalılık geldi filan deyince tansiyonumuz yükseliyor ayetleri dinleyince tansiyonumuz ne düşüyor? Ne de yükseliyor demek ki haber bülteni kadar bile zaman zaman ayetler bize etki etmiyor olabilir. Bunun sebeplerine girmek istemiyorum ama çevremiz e, ayetli hadisli anlayan bir çevre değil büyük ihtimalle ondan oluyor. İmanımızı tartışma konusu yaptık ondan oluyor. Mesela hocalar e, bir tür ilim adamları oturuyorlar. Ee, insanların anlamayacakları düzeydeki hassas konuları insanların gözü önünde tartışıyorlar, medyada tartışıyorlar. Bunlar iyi niyetle yapılıyor olsa bile neticede insanların dine karşı o korkacak bir şey yokmuş. Aslında öyle demeyen alim de varmış. Filanca alim çok kolay, esnek anlatıyormuş bu konuyu diyecekleri noktaya getiriyorlar insanları Rabbim hepimizin akıbetini hayır etsin Kardeşlerim eğer bugün şeytan tehlikesinden nefis tehlikesinden kötü kişilik ve kötü arkadaş tehlikesinden ciddi bir şekilde endişe etmiyorsak şeytanı bir mikrop yani deterjan kullanırsan elinden çıkar gider şeklinde basit algılıyorsak bu Allah Teala'nın ayetlerine karşı bir tür laubaliliğimizi gösteriyor. Bunun akıbeti şüphesiz yani zarar etmektir. Ama bu zarar e, hatta cennetten cehennemden önce dünyadaki bir zarardır. İmanımızı, Müslüman kimliğimizi, Müslümanlık şahsiyetimizi söz konusu hayat, dünya hayatının bütünü de olsa ciddiye almak ve ona göre yönlendirmek açısından maalesef yetersiz kalıyoruz. Mesela bir örnek zikretmek istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde ki veda hutbesinin sonlarına doğru yani son mesajlarından bir tanesinde kadınlarla ilgili buyuruyor ki dikkat edin bu kadınları Allah'ın adını kullanarak nikahınıza aldınız ha diye uyarıyor. Allah'ın adıyla nikahladığınız bu kadınları diyor. Yani bu nikahınızda Allah'ın adı var. Allah'ın şeriatına göre yapma mecburiyeti var aman bunu unutmayın diye uyarıyor. Eğer biz mesela geçinemediğimiz bir eşimiz için çocuklar var. Çocuklar olduğu için boşanmıyoruz diyorsak o zaman şu soru aklımıza geliyor. Yani tamam çocuklar var doğru. Ama Allah'ın adını kullanarak kıydığımız bir nikah var. Kur'an-ı Kerim Mîsâken Gâlîza. Büyük bir sözleşme yaptınız Allah buyuruyor. Şahidi Allah olan bir sözleşme. Ben Rabbimin şeriatının ve onun adının hatırı için bu nikahı sürdürüyorum. Dememiz gerekmiyor mu mesela? Kul hakkı vesaire her alanda Aynı şeyi zikredebiliriz. Değerli kardeşlerim. Söylediklerimi tekrar özetlemek istiyorum. Uçakta bize göre yolculara göre çok basit, konuşmaya değmez şeyler için polis çağrılıyor. Neden? Çünkü uçak en üst düzeyde ciddiye alınması gereken Tehlikeli bir yolculuktan oluşuyor. Bu da başarılı bir sonuç getiriyor. Bütün dünyada uçak ölümcül kazalarda en az ölümün olduğu araç olarak zikrediliyor. Halbuki havada 10 bin fitte uçan birisinin yani kalpten gitmesi lazım gibi düşünülürken. Alınan tedbirler riskin ciddiye alınması sayesinde uçak kazaları olmuyor. İnsanlık uçağı en güvenli ulaşım aracı olarak kullanıyor. Aynı kuralları özel araçlarında insanlar gevşettikleri için ölümcül olaylar yaşıyorlar. Müslümanlığımızda böyledir diyorum. Allah'ın cehennem tehdidini, cennet vaadini ne kadar ciddi alırsan, sırat, mizan, mahşer bunlar senin için ne kadar ciddi şeylerse Müslümanlığın da o kadar ciddidir. Lafla olmuyor demek ki. Pratikte oluyor. Bu sebeple imanımızın hiçbir şeyde tartışma konusu olmaması gerekiyor. Bu benim iman meselem dediğimizde her şey bitmiş olması lazım. Ayet duyduk, hadis duyduk, bizim için konu kapandı olması lazım. Aksi takdirde işte bahsettiğim yani kendi aracıyla gidenlerin daha çok kaza riski gördükleri gibi bir sonuçla maazallah karşılaşırız kıyamet günü. Biz mümin olduğumuzu, çok iyi Müslüman olduğumuzu düşündüğümüz halde öyle olmamış bir gerçekle karşılaşabiliriz. Allah muhafaza buyursun. Rabbim hepimize iman selametleri nasip etsin. Günahlar, haramlar, hatalardan korunmuş bir hayat yaşamayı bize kolay kılsın. Amin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.